Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Evde kuzu ciğeri nasıl yapılır? Daha doğrusu ciğer şiş nasıl yapılır? Kömürsüz, mangalsız ciğer yapacağız. Bir adet ciğerimiz var. Biraz da kuyruk yağımız var. Ciğeri yeter kadar alıyoruz. Kuzu ciğeri olduğu için soymaya gerek yok. Derisi sert değil. Eğer dana ciğeri ise muhakkak üstünü şu şekilde şuradan soymamız gerekiyor. Kuzu ciğeri olduğu için gerek yok. Zaten kuzu ciğeri yumuşacıktır. Hemen pişer. Ciğerlerimizi önce küp küp doğruyoruz. Şu şişlerde yapacağımız için çöp şişlerde fazla büyük değil, fazla da küçük değil. Minimum bir şekilde doğrayalım. Evet, bütün ciğeri doğradık. Şu anda hazırlamış olduğumuz şişlere diziyoruz. Şu şekilde dizelim. 3 tike ciğer, bir tike kuyruk şeklinde dizelim. Şunu da yapalım. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Bol kuyruklu istiyorsanız bir ciğer, bir kuyruk, bir ciğer, bir kuyruk yağı tekrardan ciğer, iki kuyruk yağı dizebilirsiniz şu şekilde. Hepsini şişlere saplayalım. Çöp şiş. Evet arkadaşlar, şu anda ocak başındayız. Ciğerlerimiz hazır. Tavamızın altını açtık. Tavanın içine bir miktar sıvı yağ ilave ediyoruz. Dilerseniz aynı şekilde fırın tepsisine dizip ciğeri yağlayıp fırında da pişirebilirsiniz. Biz ocakta pişireceğiz. Yağımız ısındı. Ciğerlerimizi tavaya yerleştirelim. Baharat olarak hiçbir şey katmadım. Sadece tuz ilave edeceğim şimdi.
Ciğerleri pişirmeye bırakıyoruz. Sadece tuz ilave ediyorum. Piştikten sonra dilerseniz pul biberi, kimyon ile ciğeri tüketebilirsiniz. Şu anda ciğerlerimizi pişirmeye bıraktık. Evet arkadaşlar, şu anda ciğerler pişti. Yarısı pişti, hemen çevirelim. Evet, bütün ciğeri çevirdik şu anda. Ocak başında şu anda dikkat etmemiz gerekiyor. Yağ üzerine fışkırabilir. Ciğer sulu olduğu için hem erken pişiyor hem de üzerimize yağlar fışkırıyor. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, iki tarafı pişirdikten sonra ciğeri servise alalım. Ciğer kebabını. Evet, şimdi rahatlıkla ciğeri istediğiniz şekilde tavada sağlayabilirsiniz. Çünkü neredeyse her tarafı pişti. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz evde çöp şiş ciğer kebabı hazır. Servise aldık. Soğan, maydanoz, domates, limon ile servisimize aldık. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızarmış, nar gibi kızarmış hepsi. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diliyorum. Teşekkür ederim herkese. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Ahmet Usta'nın mutfağından çöp şiş ciğer tarifi.